Mehmet Fetihler Sultanı altmış sekizinci Bölüm Fragman Analiz. Sultan Mehmet tüm haliyle bizi diri tutacak bir sadrazam gerekmekte derken kafasında yeni bir yol haritası çizmiştir. Hayırlı kademli ola diyecektir. Vilat ise bundan sonra Eflak daha da büyüyecek diye konuşacaktır. Yeniçeri ağası ise bu ne haldir diyerek kendilerine çeki düzen vermelerini isteyecektir. Hüseyin ağalarına biat etmelerini bekleyecektir. Sultan Mehmet bizim de intikamımız daha çetin olacaktır diye anlatacaktır. Prenses Runs ise Sultan Mehmet'e gördük ki gölgeniz sığınılacak bir liman diyerek onun gücünden bahsedecektir. Vezir ise albaya prensesi alması için ikna ettim sayılır deyince Valide Sultan sinirlenecek, kendisinden habersiz böyle bir işi nasıl ettiğinin hesabını soracak, kızıp köpürecektir. Kime diye merak edecek, hünkârımıza diye karşılık verecektir. Ama onun için başka planları vardır. Sultan ise düşmanlarının anlayacağı tek dil bilenmiş kılıçlarımızdır. Sultan Mehmet düşmanlarını yakalatıp öldürtürken onlar gücünü yalnız hileden alır diye yaptıklarından haberi olduğunu göstermiş olacaktır. Benim gücüm hayalin cesaret edemediği yerden başlar derken onların zaten kurduğu planı daha öncesinden bilip önünü kesmek için tedbir almıştır. Bu da düşmanlarının gözünün korkmasının ana nedenlerinden birisidir. Çünkü Sultan Mehmet plansız hiçbir adımını atmamaya gayret edip düşmanlarını her sahada şaşkına çevirmektedir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.